Bu 75 kime diyecek bana? 75 lira ver, ödeşelim. Şimdi sen 100 lira verdin, ben sen 25 lira mı almış olacağım? 75 lira <laughs> ver bana. Hayır niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. <laughs> Senin gideceğin yer Kumkapı'dan Samat diye. Ben bir dünya yol dolaştım, 75 lira yazdım. Bunu kim diyecek şimdi bana? Buraya kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada, bak buraya ben bak. Ve... Buraya kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı. Şimdi bak 75 lira yazmış. Tamam <laughs> mı? 75 lira müşterinin taksici ödemesi gereken para. Tamam. Tamam sen bana 100 lira verdin. 100 lira vermiş müşteri. Kaç para geri alacak? Kaç lira geri alacak? Nasıl 25 ya? 75. <laughs> ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı buraya? Baba baksana buraya baksan bana bakma bak burada yazıyor 75 76 lira. Buraya dedi. kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı. Hah? 75 TL yazdı. Tamam 25 lira. Al 25 liranı. Tamam, ha. işte ben de 75 lira mı aldım Sen sana? De 75 lira vereceksin abi. Ben <laughs> sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun? Anlıyorum abi. Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 sana? lira vereceksin bana. Tam 75 lira abi. Al sen şu 25 liranı 100 lira işte oldu şimdi. Hayır abi. Baba senle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada çözelim olayı. Yok yok abi. Sen pa otur abi. Yok yok ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceğim diyorum. 100 lira veriyorsun. Ben 25 sen... sana veriyorum hala 75 vereceğim sen diyorsun. Ben kaç para vereceğim sana? 100 lira abi? verdim. Bana para vermeyeceğim ben sen sana 75 vereceğim. 75 lira kaç para katlayacağım vereceğim sana? Sen bana vermeyeceğim ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacım al bu senin paran diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 lira. Ben 100 lira verdim. Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor. Sen bana 75 lira vereceksin. <laughs> sana niye 75 veriyorum ben, <laughs> ben ya? Ben sana 75 lira veriyorum abi. Tamam 70, 100 lira veriyorsan babacım bana. Tam 100 lira veriyorum. 75 tamam. lira vereceksin. Bana. Ya oğlum ben alacağım 70, sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? 25 lira vereceğim ben sana kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Ben sana kaç para vereceğim? 75 abi? ver. Ya baba sen ama bekle sen. Yo, yok yok kaç para vereceğim sana. Babacığım 75 vereceğim diyorum sen Türkçen kıt mı? Yok ben sana kaç para vereceğim. Sen şu an bana vermeyeceğim babam verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 lira ver verdin. Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden? Yok sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ne vereceğim ben sana? 100 liranın içine kaç para vereceğim ben sana? Bak ne? burada taksimetre yazıyor diyorum sana. Sen bana kaç para vereceksin abi? Yo. Adam sarhoş sarhoş. Abile bela koy. Baba Allah. otur otur sen arabada. Yok yok. Dur dur heyecan yapma. Yok yok dur. Ben seninle uğraşamam. Yo. Ya seni ben burada ya yo. sen beni vurursun ya ben seni vururum. Ay, Allah aşkına. Allah kitabı yok bekle karakola gidelim orada çözelim iş. Allah ben seninle aşkına. uğraşamam gece gece ha. Kurban Bak ben ben rahatsızım ha. Ben böyle şeylere fazla sen gelemem. Sen kaç para vereceksin abi? Ya parasını amına koyayım bekle polis amına <laughs> Aldım, Sikerim parasını tıra... da vereceğim. Ben sana para mara vermiyorum. Karakolda söylersin. Yani Sikerim parasını şey <laughs> da şey para vereceğim. 25 Valla. lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. <laughs> yapma be abi. Yapma, ya. yapma yapma be abi. Ama lan ben... saattir geziyoruz İstanbul'u dolaştık. Ya ondan değil. Sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya Konum babam var. sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum sen benimle git neresi? Kayseri. Kayseri'lisin Kayseri de para bile, paranın işini bile aldı. Kurnaz adamsın. Sen bana kaç para Sen bana kaç Kayseriler üstü alınmasın da adam Kayseri'de olduğu için bu hesaba giriyor zaten. O biliyordur da cukka diyecek onu. para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sanıyorum kardeşim taksimetre 70. Adam da karıştı 77 milyon falan diyor. lira yazdı. 100, 100 liradan 75 liraya ben alırsam sana kaç para kalır? 25. Tamam 25 lira veriyorum daha niye bana 75 ver diyorsun? Tamam o zaman 25 lira ver abi. Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini. Tamam, al baba. diyorum sana 25'ini. Al babam 25'ini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana. Tamam. Anladın mı? Bu kadar yani. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydum <laughs> oğluna bak siktirecek <laughs> bana kendini vurdukacak gece gece amına koydum kavatına bak diye. <laughs> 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 tövbe tövbe. Adam çıldırdı amına koyayım. <laughs> Adam açı dizi gidiyor kapıyı kapattıktan sonra bile.